PKX hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yex'in yanına ışınlandık. Merhaba arkadaşlar, bu arada daha yeni ışınlandık. İnanmayanlar için arkadaşlar bakın sapsarı olarak Yex <laughs> nasıl yazılıyor da artık. Arkadaşlar hiç yapmadım ancak videom var, artık anlarsınız. Fotoğraf da çeksek mi acaba? Bu arada arkadaşlar ben bir almaya çalışacağım. Gelecek mi acaba? Yok gelmedi arkadaşlar. Yanına geldim arkadaşlar. Şimdi nereye gitti ya? Bu arada arkadaşlar olursa iki tane kreatörün yanına ışınlanacağım. Artık ilk gördüğüme yaptım. Nerede ya? <laughs> Yex! Artık nasıl okunuyorsa ha, tamam. Orada arkadaşlar kısa yolu kısaltım arkadaşlar şu toplulukta herhalde. Aa, İrem mi? Aa, arkadaşlar İroş TV ile birlikte cidden. Aa, merhaba. Arkadaşlar İroş TV'ye denk geldi. O da arkadaşmış arkadaşlar. Oh my god. <laughs> Ne diyeyim yani arkadaşlar. Bak ben <laughs> aa, bu ne? Arkadaşlar büyük tesadüf, yemin ederiz arkadaşlar. Yemin ederim sözleşmedik arkadaşlar. Hatta fotoğraf çekerdim yani. Arkadaşlar sadece Entrex'le çekelim fotoğraf var burada. Aa, like atmış. Beğenmiş arkadaşlar. Nereye gitti? <coughs> Bu arada arkadaşlar büyük tesadüf. Hah, burada. Arkadaşlar ben fotoğraf çekmeye çalışıyorum da olmuyor arkadaşlar ya. Ay, büyük tesadüf oldu. Arkadaşlar onun şeyinden de bakabilirsiniz. Aa, bir dakika. Ay, ben birine istek mi attım? Bir şey mi yaptım? Bildirdim mi? Ne oldu? Yeni bisikletimi ya biniliyor ama. Nerede? Ay, binilmiyor arkadaşlar. İroş TV nerede? Orada mı? <laughs> Arkadaşlar orada. Hah, burada arkadaşlar. Koş koş. Kasma ne olur, bir videomda kasma arkadaşlar. Üstümdekilerle direkt görünce direkt gittim arkadaşlar. Bir video çekecektim. Ne çeksem diye soruyordum. Öf. Ama bu da haksızlık ya. <laughs> Ne bileyim ben. Şurada herhalde. Aynen burada. Arkadaşlar. Zıpla zıpla.
Arkadaşlar durun. Arkadaşlar yap. Aa, dolmuş ki. Enserekse bayağı bir çekilmişim ama. Şunu yükleyeyim bari. Arkadaşlar ya. Üf. O kadar da çekilmez ya. Arkadaşlar. Zıpla. Bir dakika arkadaşlar. Nerede? Arkadaşlar kaybettim. İzleyeceksiniz artık arkadaşlar. İzlemeyecekseniz ben daha ne diyeyim? Ben daha neye uğraşayım? Aa. Bende de aynısı var ya. Ayrımcılık bu. Ay arkadaşlar benimki nerede? Evim yok ki benim burada. Ha arkadaşlar şurada bakın. Burada arkadaşlar ya. Ayrımcılık var. Neyse. Uçurtmayla gitmeye çalışayım arkadaşlar. Hadi. Binebilirim. Arkadaşlar bindim. Bindim. Arkadaşlar ben de bindim. Aa, aa, aa. Bin, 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 bin. Burada mı ya? Üf. Olmadı. Elimde şey kaldı. Ha burada. Artık sabah geçtin. Sabahtan beri yapamadığım emoji arkadaşlar bu. Ya gitme bir dur. Bir dur ya. Arkadaşlar birazdan. <gasps> Benim evime girildi. Arkadaşlar. Ay arkadaşlar. Evime. <laughs> Arkadaşlar şu an şok geçiriyorum. Evime girildi. Ya arkadaşlar. Teşekkür edeyim bari. <laughs> O kadar girdi. Teşekkürler. Arkadaşlar bir sürü şey oldu. Aa arkadaşlar burada abone de var. Görürler mi acaba? Bilmiyorum arkadaşlar. Ay arkadaşlar. Çok mutluyum. Şu an arkadaşlar çok mutluyum. Dans edeyim. Arkadaşlar çok tıklım tıklım. Evim tıklım tıklım. Arkadaşlar parti yapalım diyor. Bu arada arkadaşlar ben partiyi başlatıyorum. Evin sahibi parti yap. Davet gönderdim. Arkadaşlar parti yapıyoruz. Parti zamanı. Arkadaşlar böyle bir şey olmaz ya. Ay. Arkadaşlar ne olur? Pardon. Parti yapalım. Parti şapkası.
Arkadaşlar çok büyük bir şey oldu. Çok mutlu. Arkadaşlar ben online miyim? Çünkü en son olmuştum. Aynen arkadaşlar online'ım. Ziyaret edin artık beni. Ziyaret edin. Defne. Gelecek misin Defne? Arkadaşlar bayağı bir kişi. Ya burada ne? Evin sahibi benim. Bu arada arkadaşlar deneyeceğim. Taşıyabilir miyim? Deniyoruz arkadaşlar. Ne olur ne olur ne olur. Arkadaşlar olsun olsun olsun. <laughs> Nimda da gelmiş arkadaşlar. Ay gitti. Ha. Arkadaşlar Nimda da gelmiş. Kimler var? Arkadaşlar, evime girdiler ya. Çok mutluyum. Yekse dokunabilirsek. Arkadaşlar dokunulmuyor ya. Tıklım tıklım. Evimde parti yapıyoruz arkadaşlar ya. Çok mutluyum şu an. Arkadaşlar evimde. Bunun fotoğrafını çekmem lazım. Herkes benim evime gelebilir mi diye soruyor. Ya arkadaş neyse anı kalsın bari. Arkadaşlar ya. Nasıl? Ya çok mutluyum. Mutlu, mutlu. Arkadaşlar çok mutluyum şu anda. Evimde gönderimi sevdim mi? Bir dakika arkadaşlar. Evimde fotoğraf. <gasps> Arkadaşlar evimde fotoğraf çek. <gasps> Arkadaşlar çok mutluyum. Teşekkürler diyeyim. Teşekkürler. Benim evim. Bu benim evim. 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 Teşekkürler. Ay arkadaşlar teşekkür ettim. Arkadaşlar çok mutluyum. Ben sevdim valla. Evet. Şimdi başkasının evine gidiyoruz. Aa, evimi geziyoruz. Arkadaşlar. Aa, üst kat, üst kat. Hadi hadi hadi. Hadi arkadaşlar üst kat. Hemen. Hayır evet. Aa gittiler. Ay yere düştüler değil mi? Ay arkadaşlar attım ben onları. Ay <laughs> parti bitti, ne yapalım? <laughs> Herkes gidiyor.
Arkadaşlar çok mutluyum. Şu an çok mutluyum. Arkadaşlar şimdi bir tane daha kreatörün yanına gitmeye çalışacağım. Kreatör. Kreatör. Arkadaşlar birçoğunuz gördü. Öykü PKX'de. Tabi dolu değilse. Arkadaşlar özel dünya da olabilir, bilmiyorum. Aa, olmadı. Özel dünyaymış arkadaşlar. O zaman buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı üşenmeyeceksiniz. Yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Bitirmiyorum <laughs> tabii ki. Gitmediyse bitirmiyorum. Bakalım arkadaşlar. Dünyada. Arkadaşlar ben Defne'yi davet ettim. Neredeler? Gittiler mi? Arkadaşlar çok mutluyum ya. Evimde parti yapıldı. Ben daha ne diyeyim? Yani yapmıştım da bir kreatör ile evimde parti yapıldı ve evimde şey oldu arkadaşlar ya. Ay nereye gittiler ya? Arkadaşlar çok burada. Arkadaşlar fotoğrafını çekeceğim. Şimdi fotoğraf. Aa, arkadaşlar çok kötü bir zamanda çıktı mı? Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Şimdi yüklüyorum ben bunu.